Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere masamda bir adet Dell notebook var arkadaşlar. Bunun nasıl bir sorunu var? Dün geldi bana, komşumuzun bilgisayarı bu. Çocuk bunun fanının bozuk olduğunu bana söyledi. Abi dedi, bunun fanını değiştirmemiz gerekiyor. Bilgisayarı açtığımda fan dönüyor. Fark ediyorum, şu anda döndüğünü fark ediyorum. Ee, ısı programını kurdum. yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş beş dereceye zaman zaman çıkıyor. Şu anda cihazımızın üzerine yumurta kırıp pişirebilirsiniz. O derece ısınmış. Hatta benim masayı bile ısıttığını fark ediyorum. Şöyle kenarlarından sıcaklık verdiğini fark ediyorum. Aşırı derecede bir ısı üretiyor. Gelin bu cihazı bir sökelim. İçerisine bakalım ne var ne yok. Neden bu kadar ısınıyor? Fan döndüğü halde neden ısınıyor? Büyük bir ihtimalle fan penceresi tıkanmış olabilir. Böyle bir cihaz nasıl sökülür? Nasıl temizlenir? En azından onu görmüş oluruz. Çünkü bütün notebookların kasa söküm tarzı farklı. Özellikle klavye kısmı çok farklı oluyor. Şimdi kameramızı şöyle yakına alalım ve video başlasın arkadaşlar. Şimdi öncelikle bataryamızı sökerek işe başlıyoruz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi batarya üzerindeyken cihazla uğraşmak doğru değil.
Anakartımızı çıkardık. Gördüğünüz gibi çok farklı bir bilgisayar. Hard diski falan ta anakartın alt kısmında. Evet, fanımızın fanımız direkt işlemci soğutucuyla yekpare bir şekilde. Evet, termal macunu da perişan bir şekilde kurumuş, kömür gibi olmuş. Aslında fanımız dönüyor. Sanırım şu pencere kısmında sorun var. Onu sökmek için şurada birkaç vidamız var. Onları alalım. Aynen rezillik bu. Fan penceresi olduğu gibi tıkalı. Aynen. Böyle filtre gibi. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Getirip takacağız. Fanı da yağlamış oluruz bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar ne yaptık? Fan bloğumuzu götürdük. Soğutucu bloğumuzu banyoda temiz yıkadık, kuruladık, getirdik. Tertemiz oldu. Fanımızı ıslak mendille silebiliriz. Nemli bir bezle silebiliriz. Daha sonra kurulamak şartıyla. Elinizde aseton veya selülozik tiner varsa selülozik tiner ve asetonla da bu kısımları temizledikten sonra kuru bir bezle, kuru bir peçeteyle sildikten sonra termal macununu uygulayacağız ve fanımızı yerine takacağız arkadaşlar.
Ve bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş sekizlere çıkıyordu boştayken. Şu anda yarım saattir aşağı yukarı çalışıyor. Bilgisayarda olması gereken ısı var. Yani böyle aşırı bir ısı yok. Buradan da hava gayet güzel üflüyor. Böyle yani rahatsız edecek bir sıcaklığı yok. Derecemiz de elli ile elli altı derece arası değişiyor, iniyor, çıkıyor devamlı. Olması gereken ısı yani kırk kırk beş derece ortalaması bunun normalde.
Ee, şöyle bir de demin ölçmeyi unuttum. Bizim ısı ölçerle fan çıkışını ölçelim. Bir de buradan alalım ısımızı. kırk altı nokta dokuz yani kırk yedi, kırk yedi derece bir ısı çıkıyor buradan da. yirmi derece bir ısı aşağı indirmiş olduk. Bu da bilgisayar için hayati önem taşıyor. yirmi derece az bir ısı aralığı değil tabii ki. Cihazın modelini merak eden arkadaşlar olabilir. DELL INSPIRON N elli bir on model bir cihaz arkadaşlar. Yani böyle bir cihazın söküm tarzını da görmüş olduk bu arada. Bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğiniz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eyvallah. Görüşmek üzere.